Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir logaritma sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. Bir fonksiyon verilmiş arkadaşlar. Logaritma 10 tabanında x ve logaritma 10 tabanında y arasındaki doğrusal ilişki aşağıdaki birim karelere bölünmüş düzlemde gösterilmiştir. F27'de soru işareti. Şimdi doğrusal ilişki dediği zaman hemen şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Burası x ekseni ve burası y ekseni olduğunda ve doğrusal fonksiyon olduğunda biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Fx eşittir ax artı b diyorduk. Peki bu noktanın, bu doğrunun üzerinden noktalar seçelim. Mesela ben şunu ve şunu seçtim arkadaşlar. Bu da ne oluyor? 0'a 1 ve 3'e 5 değer arkadaşlar. 0 verince 1, 3 verince 5 çıkacakmış. 0 veriyorum. A çarpı 0 artı B eşittir 1 ise B buradan 1 çıkar arkadaşlar. Şimdi 3 vereceğim. 3 verdiğimde 3A artı 1 eşittir 5 çıkacak. Buradan da 3A 4 ve A da 4 bölü 3 çıktı. Yani benim fonksiyonum şöyle bir şeymiş değerli arkadaşlarım. Y eşittir diyelim. 4x bölü 3 artı 1. Hadi birazcık düzenleyelim. Y eşittir 4x artı 3 bölü 3 payda eşitledim. İçler dışlar yaptım. 3y eşittir 4x artı 3. Şimdi bu denklemde f27 soruyorlar. X'e 27 yazarsam yanlış çıkar. Niçin? Çünkü bana verilen eksen x ve y değil. Verilenler logaritma 10 tabanında x ve logaritma 10 tabanında y. Yani benim bu doğrusal fonksiyonda y gördüğüm yere logaritma 10 tabanında y, x gördüğüm yere de logaritma 10 tabanında x koymam lazım. Hadi öyle yapalım. 3 çarpı logaritma 10 tabanında y eşittir 4 çarpı logaritma 10 tabanında x artı 3. Tamam. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Buradan bir düzenleme yapalım. Şöyle olsa logaritma 10 tabanında y küp. Ne yaptım? Bu 3'ü y'nin üstüne geri gönderdim. Eşittir. Bu da logaritma 10 tabanında x üzeri 4. 4'ü geri gönderdim. Peki 3. 10 tabanında 3 ne demektir arkadaşlar? Şöyle yazsam itirazınız olur mu? Logaritma 10 tabanında 10'un kübü. Bakın bu da 3 demek. Tamam. Sol tarafı aynen bıraktım. Logaritma 10'un y kübü. Şimdi dikkat. Tabanlar aynı ve arada artı varsa ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk. Logaritma 10 tabanında x üzeri 4 çarpı 10'un kübü. Gördüğünüz gibi sağ taraf ve sol tarafta logonlar var. Bunları gönderdim ve elimde şu kaldı. Y küp eşittir x üzeri 4 çarpı 10'un kübü. Artık x gördüğüm yere verdikleri sayıyı yazarsam çıkacak. 27 yazıyorum. Y küp eşittir 27'nin 4'ü çarpı 10'un kübü. Biraz arkadaşlar bununla oynayalım. 27'nin 4'ünü şöyle yazabilir miyiz? 3'ün 3'ünün 4'ü çarpı 10'un kübü. Kısa olsun diye şu 3 ile 4'ün yerini değiştireceğim arkadaşlar. Bu da 3 üzeri 4'ün kübü çarpı 10'un kübü. Buradan işlemlere devam edersek üstü sayı, üstler aynı, tabanları çarparım. 3 üzeri 4 81. 10 ile çarptım 810'un kübü çıktı. Bu da eşittir y küp demiştim. Bir şeyin kübü 810'un kübü ise o şey zaten 810'un ta kendisidir. Buradan da 810'u buldum değerli arkadaşlarım. Ne yaptık? Doğrusal denklem şeklinde yazdık.
Doğrusal fonksiyon şeklinde yazdık. Sonrasında y yerine logaritma 10 tabanında y, x yerine de logaritma 10 tabanında x yazdık. Sonrası birkaç logaritmik işlem arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.